Herkese merhaba, Dergilerin Kralı kanalıma hoş geldiniz. Bugün geliyorum. Sizlere çok özel bir haberle geliyoruz. Kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videomu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Türk sineması ve dizi dünyasının en sevilen isimlerinden Barış Baktaş, dergilerin gündemine heyecanla bomba gibi düştü. Özel hayatı. Zor bir dönemden geçtiği söylenen ünlü aktör. Uzun süredir eşi olan Gülüm Baktaş ile ilişkisini sürdüren Özcan, son açıklamasıyla herkesi şaşkına çevirdi. Barış Baktaş, eşi Gülüm Baktaş'ı hastaneden kovduğunu itiraf etti ve kendisinden özür diledi. Olayın gerçek muhatabının oyuncu Yağmur Yüksel olduğunu söyledi. Peki ne oldu? Barış Baktaş neden böyle bir karar aldı? Ne yapıyordu? Gülüm Baktaş hastanede mi? Ve en önemlisi, bunun Yağmur'la ne alakası var? Yüksel. Dergi dünyasını şoke eden olayın perde arkasını sizlerle paylaşıyoruz. Geçtiğimiz hafta yaşanan olay sansasyonel çevrelerde büyük yankı uyandırdı. Barış Baktaş'ın ağır hasta olduğu ve hastaneye kaldırıldığı iddiaları ortaya atılsa da, olayın perde arkası yeni yeni ortaya çıkıyor. Sadece ünlü oyuncunun hastaneye kaldırıldığı açıklanırken, eşi Gülüm Baktaş'ın da acilen hastaneye kaldırıldığı belirtildi. Hastane. Ancak beklenmeyen bir olay yaşandı ve Barış Baktaş istemediğini açıkladı. Eşinin hastaneye kaldırıldığını ve hastane görevlilerine Gülüm'ün dışarı çıkarılmasını istediğini söyledi. Bu olayın basına yansıması herkesi şok etti. Herkes. Gözler Barış Baktaş'a çevrildi, ünlü oyuncu konuyla ilgili sessizliğini bozarak şunları söyledi. Evet, Gülüm'ü hastaneden çıkardığım doğru. Onu orada görmek istemedim, diye açıkladı. Ama asıl bomba bundan sonra patladı. Barış Baktaş, bu olayın oyuncu Yağmur Yüksel ile bir şekilde akraba olduğu ortaya çıktı ve ondan özür diledi. Barış Baktaş'ın eşi Gülüm Baktaş ile yaşadığı sorunlar derginin gündemine gelmişti uzun zamandır. Ancak kimse bu krize üçüncü bir ismin dahil olacağını tahmin etmiyordu. Barmen. Baktaş yaptığı açıklamada, olayın Yağmur'a hiçbir şekilde yansımasını istemem. Yaşananlardan dolayı üzgünüm. Oyuncu Yağmur Yüksel'den özür dileyerek, onu üzmek istemedim, dedi. Bu açıklamanın ardından tüm gözler Yağmur Yüksel'e çevrildi. Güzel oyuncu olmasına rağmen bu konu hakkında henüz net bir yorumda bulunmamış olsa da bazı yayınlarında sosyal medya hesabıyla dikkat çekti. Yağmur Yüksel'in bazen paylaşımı. Hak etmediğin şeylerin içinde buluyorsun kendini, diyen kadın, olayın kendisinde derin bir etki bıraktığını belirtti.
Peki Gülüm Baktaş neden hastaneye gitti? Peki tam olarak neydi bu? Yağmur Yüksel'in bu olaydaki rolü nedir? Ve en önemlisi, Barış Baktaş ile Gülüm Baktaş'ın evliliği bu olaydan sonra nasıl bir yol izleyecek? Olayın basına yansımasının ardından gündeme gelen isimlerden biri. Daha fazlasını soracak olan Gülüm Baktaş'tı. Ünlü oyuncunun eşi ilk başlarda olan biten hakkında sessiz kaldı, sonunda sessizliğini bozdu ve kullandı. Çok sert ifadeler. O kadın yüzünde.